Hayatımda gördüğüm en güzel madenlerden bir tanesi burası. Şuraya bakın arkadaşlar. Her yerde elmas, altın var. Neyse şunları da toplayalım. Hızlı bir şekilde bütün elmasları toplamak istiyorum. Çünkü bugün arkadaşlar madende bayağı bir vakit geçireceğiz. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canım ailem. Efsanevi bir maden buldum. Hemen şu altını da bir kırayım. Şuradaki elmaslara götüreceğim sizi. Bakın burada elmas var. Daha sonra karşıda var. Daha sonra burada var. Bugün var ya iyi para kazanacağız. Hemen toplayalım. Birileri gelmeden. Yoksa köylüler falan gelirse burayı mahvederler. Hızlı bir şekilde toplamamız lazım o yüzden. 20 tane olmuş bile elmasım. Huhu. Şuradan gidelim.
Kızlar, izini bulduk galiba. Buradan gitmiş.
Ne oluyor lan? O ses nereden geliyor?
Gelin beni takip edin.
Lan köylüler mi geldi yoksa? Hayır ya, ses de çıkartmadım ki o kadar. Şu elmasları kıralım hızlıca.
Gördüm işte, orada elmas kırıyor.
Lan bunlar da kim?
Bay Doktor.
Ana, bunlar köylü değil. Kızlar siz de kimsiniz?
Biz senin hayranınız.
Hayranım mısınız? Ne işiniz var burada peki?
Seni kaçırmaya geldik. Sessizce bizi takip et, tamam mı?
Ne? Hayır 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 hayır. Kaçırma falan yok. Allah dur. Ateş etme sakın dur.
Sus!
Tamam dur. Bir şey yapmayacağım tamam. Niye kaçırmak istiyorsunuz beni ya? Ne yaptım ben size?
Biz sana çok güzel bir yer hazırladık. Senin hayranınız. Artık bizimle yaşayacaksın. Köyünü unutacaksın. Hele hele bayan doktoru.
Hayır hayır hayır. Bayan doktoru unutamam. O benim karım.
Sus!
Ya lütfen yapmayın. Alın her şeyimi veririm bak. Bütün elmaslarımı, zümrütlerimi.
İstemiyoruz.
Ya hayır ya. Siz nasıl buldunuz beni?
Bizi takip edeceksin. Sus, burada soruları biz sorarız. Beni takip et.
Tamam tamam tamam. Uf ya uf ya. Ben gelmek istemiyorum. Lütfen beni bırakın. Allah Allah.
Gelmezsen eğer.
Suratıma geliyordu. Tamam tamam geleceğim ya. Kızma lütfen.
Gelmiyor musun şimdi?
Gelmiyorum. Lan hayır.
Yürü.
Ya bırak beni.
Hadi gidiyoruz.
Ya beni bırak ne olursun. Bırak beni.
Sus.
Hayır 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 hayır. Ya bırakın beni kızlar lütfen.
Kelepçe de getirmeliydim yanımda.
Of of nereye götürüyorsunuz beni ya? Melo sizi bulunca öldürecek, görürsünüz.
Kızlar uyanıyor galiba. Uyan.
Ne oluyor bana ya? Neredeyim ben? Allah!
Günaydın.
Allah, o kız yine burada. Günaydın. Neredeyim lan ben? Hii, hapishaneye atmışlar beni. Canisiniz siz ya. Hani fanımdınız siz benim? Hani hayranımdınız?
Evet, hayranınım.
Ya çıkarın dedim beni buradan. Çıkarın, çıkarın, çıkarın.
Sakin olur musun? Sana zarar vermeyeceğiz. Burada çok güzel bir hayat yaşayacağız.
Burada ne hayatı yaşayabilirim? Dört duvarın arasına koymuşsunuz beni. Şuna bak, bir de küçücük tuvalet koymuşlar buraya. Nasıl yaşayacağım ben burada?
Tamam, seni buradan çıkartacağım şimdi.
Ha? Vallahi mi? Başta söyleseydiniz ya, anlaşırdık ya.
Evet.
Tamam hadi çıkarın, ben evime gideceğim ben.
Tamam. Hadi gel.
Aha. Ana bu kızlar da hayranım galiba. Ya benim hayranlarım niye beni böyle bir yere hapsetmek istiyor ki? Hapishanenin büyüklüğüne bak. Oha. Kimleri getiriyorsunuz buraya siz ya?
Burası sana özel.
Kızlar bakın, hayranımsanız eğer beni lütfen bırakın evime gideyim. Evde Meloş beni bekliyor. Sakar bebek beni bekliyor. Pofuduk beni bekliyor.
Ay beni sinir etme ya. Ne bayan doktoru ne sıkırı ne pufudu ya.
Ya of tamam. Ne istiyorsunuz peki benden? Ne yapmam lazım?
Bayan doktoru ayrıca unutacaksın. Beni anladın mı?
Tamam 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 dur. Silah çekiyor, şuna bakın ya. Ulan ben buradan kurtulmazsam benim adım Bay Doktor değil.
Hadi gel bizi takip et.
Nereye gidiyoruz ki acaba ya? Burası neresi oğlum böyle? Oha, her şeyi yapmışlar buraya. Giyinme odası diyor. Aha.
Hadi gel.
Banyo, duş. Ne işim var benim? Daha beni banyoda döveceksiniz değil mi? Öldüreceğiniz beni orada. Gelmiyorum ben, gelmiyorum ben.
Ya hayır, gelir misin şuraya?
Tamam tamam geliyorum ya. Ne var burada?
Beni sinir edersen gerçekten şimdi ayaklarına sıkacağım.
Oy. Burası ne böyle ya? Kızlar hapishanesi gibi burası. Gittiğim hapishanelere hiç benzemiyor.
Evet, burası bize özel.
Ana, siz hapishane mi yaptınız yoksa bana?
Evet, sana özel yaptık hem de. Hadi duşunu al, seni kapıda bekliyorum. Bak burada bornoz da var.
Ana. Bornoz bile var. La hapishanede bornozun ne işi var? Ben ne yapacağım şimdi burada ya? Tek başımayım hatta. Ne yapsam ki?
Rahatlıkla duşunu alabilirsin.
Bunlar çalışıyor mu ki? Aha çalışıyor. Gideyim duş alayım bari, ne yapayım ya? Arkadaşlar siz de videoyu beğenirseniz eğer bana destek olmuş olursunuz. Buradan kurtulmamız lazım. Bu kızlar psikopat yemin ederim. Keşke Sakar da olsaydı yanımda. Şunu da kapat yeter artık. Aynada kendimi bile göremiyorum. Bu nasıl hapishane ya? Yüzsüz müyüm la ben yoksa? Neyse. Bornoz falan giymeyeceğim ben ya. Hapishanede bornoz mu olur arkadaş? Aha Allah.
<laughs> Duşunu aldın mı bay doktor?
Aldım aldım evet. Mis gibi oldum böyle, tertemiz oldum.
Hadi şimdi gel gidelim, sana sağlık testi yapalım, olur mu?
Sağlık testi mi? Ne testi ya? Ben cıncık gibiyim vallahi. Sapsağlamım bak. Mermi gibiyim yemin ediyorum. Hiçbir şeyim yok.
Ben inanmıyorum. Neye biliyor musun? Çünkü sana bayan doktor bakamıyor.
Ya ne alaka ya? Lütfen öyle şeyler söyleme sen de. Hem hayranımsan bayan doktoru da seviyorsundur ayrıca.
Hayır, asla sevmiyorum ben onu. O da kimmiş?
Tamam tamam neyse. Hadi beni hücreme götür. Ben istemiyorum.
Düş önüme. Sağlık testine gideceğiz dedim. Düş önüme.
Ya ne sağlık testi, benim ne işim var teste meste ya.
Kızlar siz burada beni bekleyin. Ben hemen geleceğim. Hadi gel.
Ana bekliyorlar harbi. Sizde de görüşeceğiz kızlar neyse. Hii, burası neresi?
Kapıyı da örtelim.
Ben girmem buraya. Ben çıkmak istiyorum buradan.
Kapı. Ya.
Allah.
Sana vuracağım şimdi kafana. Niye beni ikiletip duruyorsun?
Tamam tamam sakin ol ya. Bir şey demedik Allah Allah.
Yat şuraya.
Nereye, buraya mı?
Evet.
Ya of tamam yatıyorum ya. Tamam yattım işte, ne yapacaksın bana şimdi?
Kanını alacağım.
Kanını.
Sakin kal, tamam mı?
<gasps> Şırınga mı? Hayır hayır, çok büyük o şırınga.
Sakin ol.
Yapma. Aa, kolum. Kolum çok acıdı.
Tamamdır. Şimdi bunu laboratuvara götüreceğiz.
Kolumu çok acıttı ya. Direkt iğneyi sapladı kolum arkadaşlar.
Tamam. Burası da bitti.
Ne oldu?
Sağlık raporu çıkacak birazdan. Sonra ona bakacağız.
Tamam anladık. Şuradan bir çıkalım. Sevmedim zaten burayı. Acil gözlem ne ya? Hastane mi burası arkadaş?
Bak sana çok güzel bir oyun odası yaptırdık. Burayı görmen lazım bay doktor. Bak.
Hapishanede oyun odasının ne işi var? Oha sistem getirmişler. Mikrofon falan bile var lan.
Hepsi senin için biliyor musun? Hepsi seni çok sevdiğimiz için.
Ya beni bu kadar sevmeyin kızlar. Gerçekten şımartıyorsunuz. E bu internete bağlı değil.
İnterneti getireceğiz yakın zamanda. Ama sana internete izin vermeyiz.
İnternetsiz bilgisayar mı olur ya? Niyemiş ki?
Çünkü dışarıya haber uçurursun. Biz bunu istemeyiz.
Ya arkadaşlar bunlar akıllı ya. Bayan doktora mesaj atacaktım. Neyse.
Bayan doktor mu dedin sen? Şu kadının ağzına ağzına alma dedim sana.
Yok yok yok. Şey.
Sinir oluyorum.
Tamam tamam sakin ol ya. Bay doktor dedim, bayan doktor demedim. Gerçekten demedim.
Benim adım ne biliyor musun?
Neymiş senin adın?
Benim adım Merve.
Merve mi? Tamam Merve, sakin ol, gözünü seveyim. Bak sen benim hem iyiliğimi istersin değil mi? Kötülüğümü istemezsin.
Tabii ki de ben senin kötülüğünü asla istemem.
Peki şey, benim canım yemek istiyor. Yemek yiyebilir miyim?
Tabii hemen gidelim gel. Bak burada kocaman şeyler var. Bir yemekhane var. Kızlar siz de benimle gelin.
Bu nasıl bir koridor böyle ya? Her şeyi yapmışlar arkadaşlar, şuraya bakın. Allah'tan bana zarar vermiyorlar. Ne burası?
Gel gel mutfak. Bak mutfak var.
Giyinme odası.
Burada bak. Evet giyinme odası var.
Oha!
Bak bunların hepsi senin için.
Bu kadar makineyi ne yapacaksınız ya? Hani ben tek başımaydım burada.
Tek başınasın zaten. Burada tacını yıkarsın. Burada pantolonunu yıkarsın. Burada üstünü yıkarsın. Burada ayakkabını yıkarsın.
Oha, hepsi için bir makine yeter ya.
Oo!
Bu kadar israfa gerek yoktu. Neyse, teşekkür ederim yine de.
Her şey sana feda olsun. Bak burada senin için kıyafetler de ayarladık. Tabii bizim için de var.
Oo güzel. Ama benim için o elbise var. Bunlar da senin olması lazım. Bunları ben giyemem.
Belki bir gün sen de giyersin.
Ya yürü git, hayır. Onu giymem vallahi, elbise falan giymem. Beni öldürün gerekiyorsa. Elbise falan giyemem ben.
Tamam öldürürüm o zaman hadi.
Hayır hayır hayır, tamam dur. Dur dur dur. Allah, bunlar beni öldürür arkadaşlar.
Ah, bunu hatırladın mı Bay Doktor?
Bu ne lan?
Bunu hatırladın mı?
Benim pizzacı açtığım dükkanın pankartı bu.
Evet sen orayı kapattıktan sonra biz onu çaldık.
Lan tabelayı çalmışlar. Psikopatsınız siz ya. Ne istiyorsunuz benden? Açık açık söyleyin artık ya.
Açık açık bir şey söylemeyeceğim. Gel buraya bak burada şimdi pizza var. Senin en sevdiğin pizza, en sevdiğin domates çorbası, en sevdiğin pasta.
Aha pizza lan harbi.
Bunları ye.
Karpuz da var oha. Bu mevsimde karpuzu nereden buldunuz ya?
Senin için özel getirttirdim.
Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Bunlar her şeyi özel mözel getirttim diyorlar. Umarım beni akşam yemeği yapmazlar. Neyse.
Hadi gel buraya otur.
Tamam, yemiş kadar oldum ben pizzadan. Güzelmiş pizza.
Burası da çok güzel. Yarın ne yemek istiyorsun? Sana ne yapayım Bay Doktor?
Ben hiçbir şey yemek istemiyorum. En yakın zamanda madenime dönersem, aynen. Madene gidersem çok iyi olacak.
Hayır madene falan dönemezsin. Artık orayı unutman gerekiyor. Burada yaşayacağız diyorum. Sen bunun neyini anlamıyorsun?
Ya, çok sıkıcı yer yapmışsınız. Her şey kızlara özel sanki. Baksanıza her yer pembe pembe böyle. Allah tamam dur dur dur. Dur ateş etme dur. Allah tamam tamam tamam, kızmayın ne olursunuz kızmayın. Çok güzel olmuş her yer. Çok güzel olmuş.
Burayı senin için yaptık. Bayan doktoru gözünün önünde öldüreceğim buraya getirip.
Hayır öyle bir şey yapma ne olursun ya. Tamam her istediğini yapacağım. Şimdi ne yapacağız peki? Ben çok sıkıldım burada.
Uyku vaktin geldi. Hadi hücrene gidip uyuyalım.
Lan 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 ne uyuması? Dur bırak beni. Bırak beni ya. Ya hayır ya, yemek yedi, üstümü başımı temizledi.
<laughs>
Beni uyumaya götürüyor.
Ya bırak beni, tamam yerimi biliyorum ben.
Sana ninni söyleyeyim mi?
Hayır ya, istemiyorum ninni falan. Bırak beni. Tamam bak ben burada uslu uslu dururum. Senden bir şey rica edeceğim.
Evet, seni dinliyorum.
Ben çok sıkıldım. Bana böyle kitap, kalem gibi bir şey ver de resim falan yaparım belki.
Olur. Al.
Aha, ver bakalım. Allah razı olsun ya. En azından bunu verdin. Çok sağ ol.
Hadi iyi geceler. Hadi yürüyün kızlar gidelim. Dedikodu yapmayın, günah.
Aha, gidiyorlar valla. Ya arkadaşlar ben nereye düştüm gözünüzü seveyim ya. Beni ne olursunuz kurtarın buradan. Kızların hapishanesi her yer pembe. Böyle hapishane mi olur? Eski hapishaneler ne kadar güzeldi. Bu kitabı şimdi arkadaşlar, yani deftere beni kurtarın yazacağım. Sakar ve Meloş. Beni hayranlarım kaçırdı ve bir hapishanede tutuyorlar. Lütfen bana yardım edin. Yoksa beni öldürecekler. İmza Bay Doktor. Tamam. Bunu şöyle imzalayalım. Bunu da kapatalım şöyle. Bay Doktor yazalım. Tamam. Benim bunu bir şekilde Sakar'la Meloş'a ulaştırmam lazım. Kızların da bulmaması gerekiyor. Nereye koysam? Ha, cebimde dursun. Nasıl olsa üstüme bakmıyorlar ki. Uykum da geldi harbiden. Bir uyuyayım bakalım.
One day later.
Hadi bay doktor, uyanma vakti. Bugün seni en sevdiğin yere götüreceğim.
Ulan ne uyumuşum ya. Günaydın günaydın.
Günaydın.
Ne oldu, nereye götüreceksin beni bugün? İşkence falan yapmayacaksın değil mi bana?
Hayır saçmalama canım, ne işkencesi ya, sen de var ya, bizi ne zannediyorsun?
Vallahi bir şey zannetmiyorum. Çok iyi birisisiniz önce onu söyleyeyim. Bir de benim karnım acıktı ya.
Tamam, kahvaltı yaparız istiyorsan. Bir de sağlık raporların çıktı. Sağlık raporlarında D vitamini ve B vitaminin eksik çıktı.
Vitamin mi eksik çıktı? Olur o kadar ya. Her şeyi yiyemiyoruz ne de olsa. Fakirim birazcık ben. Param yok bu sıra.
O yüzden sana aşı yapmam gerekiyor.
Aşı mı? Hayır. Hayır aşı olmaz. Vallahi aşı olmaz.
Buraya gel.
Hayır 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 hayır.
Buraya gel.
Hayır. <laughs>
Buraya gel. Kolunu aç.
Saklanmam lazım, saklanmam lazım.
Kızlar koşun.
Ha, sınıf vallahi. Ya hayır ya, köşeye sıkıştım. Tamam tamam. Hadi ya.
İğneyi yapıyorum.
Aa, aa, kolum. <laughs> Çok kötü acıdı ya.
Tamam.
Uf, aşıyla ne işim var benim ya?
Yarın yine kan vereceksin.
Vermeyeceğim ben. Kan falan vermeyeceğim.
Vereceksin. D vitamini B vitamini yükselecek, onu kontrol edeceğiz. Hadi kahvaltıya gidelim. Aa, aşı oldun, kahvaltı yapamazsın. Hadi havuza gidelim.
Havuz mu? Havuz mu yaptınız siz hapishaneye bir de?
Evet. Havuza nereden gidiyorduk ya?
Ya bunlar kafayı yemiş arkadaşlar. Hapishaneye havuz mu yapılır? Merve senden bir şey isteyeceğim.
Evet.
Bunu posta kutusuna atar mısın acaba? Bak çok güzel bir resim yaptım. Onu atarsan sevinirim.
Resim mi? Okumama izin var mı bunu? Bakmama.
Okumasan daha iyi olur ya. Bence okuma. Resim yaptım öyle. Dümdüz çizdim. Cinali yaptım.
Peki. Hadi gidelim.
Oh be, bir an okuyacak sandım arkadaşlar. Vallahi billahi. Şuna bak, yancıları da hiç yanından ayrılmıyor ha.
Havuza nereden çıkıyorduk ya?
Ana havuzu da <laughs> ya yaptığınız yeri bilmiyoruz da kızlar. <laughs> Çok komiksiniz siz gerçekten ya. Bir de beni kaçırıyoruz üstüne.
Çok konuşma. Ha, buldum. Gel.
Aha, havuz mu?
<gasps> Şuraya bak, mükemmel.
Oo, havuz yapmışlar lan harbiden.
Kızlar siz kapıda nöbet tutun.
Oha. <gasps> Bu yükseklik ne böyle arkadaşlar? Oha. Aha.
Siz burada bekleyin.
Ben birazcık duş alacağım. Şu suyu bir açalım önce. Aa, bu su bozuk, açılmıyor. Neyse ben de burada zıplayayım.
Onu yaptıracağız.
Hop.
Ben gideyim şu defterine şey yapayım. Posta kutusuna koyayım.
Olur olur, sen posta kutusuna at onu. Kızlar ne haber? Hayranlarım, canlarım benim. İzleyin bakın şimdi bak, bu atlayış benden size gelsin. 360 geliyor. Hoppa. <laughs> İşte bu be. Arkadaşlar ne yapacağız ya?
Ne kadar uzağa uç.
Vallahi billah.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Aha, Merve de geliyor.
Hop, hop, hop.
Gel gel. Aha, o ne lan? Hii, bu ne böyle?
Geliyorum.
Gel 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 Merve, gel biraz yüzelim. Oh, oh. Bir daha atlayacağım şimdi şuradan. Hop hop.
O su iyi geldi.
Uhu. Uhu.
Tamam, sen burada eğlene dur.
<laughs>
Biz gidiyoruz, kızlarla işimiz var. Sana özel bir yemek hazırlayacağız.
Nereye gidiyorsunuz ya? Olur olur, yeriz yeriz. Bu arada ismin Merve'ydi değil mi?
Evet.
Tamamdır Merve, bugün çok güzel olmuşsun.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten gerçekten. Bırak beni, bırak. Ne yapıyorsun? Tamam dur, beni bırak. Dur dur dur. Allah. Hadi siz gidin yemek falan hazırlayın. Ben de biraz havuzda yüzeceğim.
Tamam. Hangi pastayı seversen sana pasta da yapmak istiyorum.
Çikolatalı olsun. <laughs>
Tamam. Hadi kızlar gidelim.
Gidin pasta falan yapın bana. Aynen, çalışın köleler. Şunu kapatalım da duymasınlar. Arkadaşlar havuzun dibinde bir şey buldum. Gördünüz değil mi? Bizimkiler gelmiyorken hemen havuzun dibine bakmam lazım. Hop şöyle inelim. Ne var acaba burada? Şunu bir açalım. Aha, nereye gidiyor la bura? Dur. <gasps> Allah! Bura nere la? Allah fareler! Ulan fareler, kurtulamadım sizden ya. Ne işiniz var la burada sizin? Allah saldırıyorlar. Gidin lan buradan. Fare mare dinlemem. Kanalizasyona ulaştım bu arada. İnşallah kaçarım ya buradan. Gidin lan peşimden. Heh. Kaç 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 şöyle. Bakalım burası nereye çıkıyor. Hop. <gasps> Kaçtım. Vallahi kaçtım. Hapishaneden kaçtım. <laughs> Beni bulamazlar ki. <laughs> İşte bu be. Ulan siz kimi hapishaneye koyuyorsunuz ha? Ben bütün hapishanelerden kaçtım bugüne kadar ya. Hayran mayran dinlemem.
Bay Doktor.
Ne oluyor lan? Sesi geliyor sanki. Neyse biraz uzaklaşayım da şöyle. Koş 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 koş.
<gasps> Burada yok, kaçmış.
O sesleri geliyor. Vallahi sesleri geliyor.
Kesin buradan gitti.
Nereye saklansam ki? Nereye saklansam? Aha, şu duvarın dibine saklansam beni göremezler. Şuraya gidelim hızlıca. Şöyle hop, koş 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 koş.
Sana pasta yaptım.
Pasta masta dinlemem ya. Neymiş, pasta yapmış bir de bana. Beni öldüreceklerdi arkadaşlar.
Kaçmış ya. Nereye gittin? Çık dışarıya.
Aynen aynen, beni akşama yakalarsınız. <laughs> Bir de havuz yapmış enayiler. Neyse arkadaşlar, kurtulmayı başardık. Ne güzel maden yapacaktık. Bugün hapishaneye düştük ve kurtulduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle videolar için abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
Neredesin?
Sesler yaklaşıyor. Koş koş koş.